Ben Zafer. Bugün sizlerle nasıl Bed Wars'a girilir onu göstereceğim. Şimdi oyunu açıyoruz tabii ki de bildiğiniz gibi. Şimdi burada görüyorsunuz. Şunu sileyim ben. Ee, arkadaşlar bunu yazarken videoyu kapatmayın. Çünkü daha özelliklerini, şeylerini falan göstereceğim size. Ee, burada M C P E nokta S M Y nokta ay nokta yok link nokta org yazıyoruz ve adlı veriyoruz. Port yüz altmış yani yüz doksan bir otuz iki, yani ellemiyoruz. Böyle oluyor. Buna geçtikten sonra e, böyle şeyler var. Sky var. Bilmem ne bilmem ne. Bunlar açık değil daha, yani girdiniz mi oluyor. Sky varsa açık değil. Sadece bed varsa açık. B oluyor. Arkanıza giriyorsunuz. Yani bu buna giriyorsunuz. Hmm, açılsın. Söyleyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, açıldı. Şimdi burada bed var, şeyler falan var. <clears throat> Gördüğünüz gibi on altı çarpı bir, yani on altı tane takım var. Bir kişi. Ama bir kişi var. Herkes bir takım, on altı takım. sekiz çarpı iki, sekiz, hayır, sekiz takım var, iki kişi. Ee, arkadaşlar buna nasıl gireceksiniz derseniz e, gidiyorsunuz ve yanında böyle üç tane şey var. Bire çok kimse girmiyor, dört kişi. iki kişi oynarsanız ona giriyorsunuz. E, buradan ben ikiye bir girmeye çalışacağım. ikiye girdikten sonra e, eşyalarını göstereceğim. Yalnız bu sıfır nokta on iki nokta bir sürümünde oynanıyor. Ben girdikten sonra geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyuna girdim, yani oraya tıkladım, böyle bir kere tıklamayacaksınız, yani bir sürü tıklayacaksınız. Bir kere tıkladığınızda girmeyebiliyor. Sizi buraya ışınlanıyor. Önünüze yatak veriyor. Bu yataklardan hangi takımı seçeceksiniz? Yani nasıl seçecek derseniz önünüze yatağı alıyorsunuz ve bir yere basılı tutuyorsunuz. Koymuyorsunuz. Burada takımlar var. Yeşil, kırmızı, sarı, mavi. Kırmızı takım seçiyorum. Ben oyun açılsın size göstereceğim. Şuradaki level şey olacak. Yani oradaki level bitene bittiğinde oyun açılacak. Ee, o bitsin ben şey yapacağım. Buraya çıkayım, öyle durduracağım. Hadi kırıl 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 kırıl.
Hı. Arkadaşlar ben oyun açıldıktan sonra geliyorum. Evet arkadaşlar, açıldı şimdi. Görüyorsunuz buradaki bronzlar çıkıyor. Ama elinde bronz gelmiyor. Level geliyor. Ee, bunun bu ne kadar çok yani bu bronzlar bilmem ne yani bir işe yaramıyor. Level alışveriş yapılıyor arkadaşlar. Ee, bildiğim çoğu şeyi söyleyeceğim, çoğu şeyi. Gidelim köyden alışveriş yapalım. Burada kılıçlar var. Ee, bu şey çok iyi. Böyle bir koydum uçuruyor arkadaşlar. Kazmalar var. üç tane. En iyi kazma yüz T, yüz T L yani yüz level. En kötü kazma bilmiyorum. otuz altı falan mı bilmiyorum. Arkadaşlar sakın kapatmayın çünkü daha iyi bir şey var. Ender Pearl var arkadaşlar. Ender Pearl. Gördüğünüz gibi ışınlanmaya yarayan Ender Pearl. Ama bunun için level'e ihtiyacımız var. Tam tamına dört yüz level istiyor arkadaşlar. E, T N T var bildiğiniz gibi. Chain bot var. Zırhlar falan enchantlı arkadaşlar. E, şuradan böyle kendime <laughs> zırh alacağım. yüz elli taneydi benim bildiğim en iyi zırh. yüz elli sekiz tane oldu. Oha. Demek ki iki yüz level istiyor. Ee, arkadaşlar yemek de alabiliyorsunuz. Acıkıyorsunuz tabii. Çoğu serverde acık, acıkıyor, acıkmıyorsunuz. Sonra canınız dolmuyor. Bunda canınız doluyor. Al işte yanlış bir şey oldu. Ee, bunda canınız doluyor. Ama kötü bir şey. Burada Golden Apple da var. Ama Golden Apple almıyor arkadaşlar. Golden Apple çünkü sadece açlık dolduruyor, böyle enerji falan vermiyor. Can bile doldurmuyor. Sadece enerji. Ha, şuradan altmış dörtlük blok da alalım. Bloğun bir tanesi yani otuz ikilik şey yirmi tane. Daha da tepeden bir şey yok. Neyse. Arkadaşlar ben dört yüz level toplayıp geliyorum. Ee, evet arkadaşlar dört yüz level toplayayım derken bin level topladım. Hatta bin yüz kırk üç level. Ama şey olarak şey oluyor yani öyle oluyor. Şimdi Ender Pearl'ımızı alalım. Önce bir tane chest alalım. Şuraya üç tane Ender Pearl alacağım. Adam chest yerine koymamış lan. Şimdi chest burada mı? Aldım. bin iki yüz. Chest'i nereye saklayabilirim?
<gasps> Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle oluyor ya. Lanet olsun, dört yüz levelim kaldı. Bir tane chest al, ay bir tane ender pearl alabilirim. Arkadaşlar işte böyle oluyor. Yani kötü ya. Video izleyen bana sövüyor resmen. Şurada zırh koymadım, koymamışım. Evet arkadaşlar, geliyoruz. Şuraya merdiven işareti tıklıyoruz. Ve gördüğünüz gibi ender pearl. Ama kar topu ender pearl şekli olmasa yine de ender pearl işine yarıyor. Ama kar topu alınmıyor. Birazcık level kasayım. En iyi şeyi yaz. En iyi katma. Burada şey toprak kırk tane oldu. Ee, şuradaki çubuklar yirmi level istiyor arkadaşlar. Allah. Allah belamı verdi benim. Hemen ilk alalım. Ee, nereye geçelim? Mavi var. Siyah var. Hiçbir yer kırılmamış. Sarılar. Bir kişi sarıları kırmaya gidiyor arkadaşlar. Ben yeşil miyim lan? Yok, ben kırmızı. Arkadaşlar ben Ender Pearl'ı açamıyorum. Bakıyorsunuz ve aynı kartopu açıyorsunuz. Kartopu konduğu yer Ender Pearl olduğu yerdir. Keşke kılıç da alsaydım. Keşke kılıç da alsaydım. Keşke kılıç da alsaydım. Öldürmeyin lan beni. Lowlar. Lowlar. Adam oraya örümcek ağ yapmış. Ne yapmış? Arkadaşlar işte bu böyle oluyor. Hmm, itemler itemler en çatlı arkadaşlar. Yani en fazla en iyi bu kadar oluyor. Hoşçakalın ve görüşmek üzere. Diyeceğim ama demeyeceğim çünkü size e, başka ne videosu çekeyim onu soruyorum. Yorumlara yazın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz abone olun. Lütfen diyorum ve videoyu kapatıyorum. Hoşçakalın.